Mutfağımdan herkese selamlar. Bugün yine içime çok sinen bir tarifimle sizlerleyim. Özel tempura soslu karnabahar yapıyoruz. Dışı çıtır çıtır, içi ise yumuşacık oluyor. Gerçekten muhteşem bir kıvam yakalamak için birkaç ipucu var sadece. Onları tabii ki size aktaracağım. Videoya geçmeden önce ise yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Şimdi ise hemen başlıyoruz. Öncelikle bir adet karnabaharımızı çiçek çiçek ayıralım. Olabildiğince küçük çiçeklere ayırırsak çok güzel olacaktır. Evet, ben bu şekilde ayırdım hepsini. Şimdi ise yıkıyorum ve süzmeye bırakıyorum. O sırada hemen hamurumuzu hazırlayalım. Şimdi karıştırma kabımıza 4 yemek kaşığı un ve 2 yemek kaşığı nişasta aldım. Bunların hepsini tepeleme koydum. Baharat olarak ise karabiber, zerdeçal, karbonat, sarımsak tozu, kırmızı toz biber, köri, tuz ve kimyon katıyorum. Malzemenin hepsini açıklama kısmında bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Sevdiğiniz farklı baharat varsa onu da ilave edebilirsiniz. Ama yarım çay kaşığı karbonat ve zerdeçalı mutlaka ekleyelim. Gerçekten çok güzel bir aroma katacaktır. Şimdi ise karışımımıza 2 yumurta kırarak devam ediyoruz. Şimdi bu sosun soğuk olması çok önemli. O yüzden ben maden suyunu da dolapta bekletmiştim. Şimdi çıkarttım. O şekilde ekliyorum. Bir de muskat vardı elimde. Onu da çok az rendeledim. Eğer yoksa hiç katmayabilirsiniz. Bu adımı atlayabilirsiniz elbette. Şimdi ise sodayı yavaş yavaş ilave ederek karışımımın kıvamını ayarlayacağım. Boza kıvamını yakalamamız gerekecektir. Ben biraz baktım. Hafif sıvı geldi. Bir yemek kaşığı daha un ilave ediyorum. Unumu eliyorum. Siz de boza kıvamı için en son kıvamına bakarsınız. Gerekirse un ilave edebilirsiniz. Hafif kıvamlı olması gerekiyor çünkü sebzelerimizi kaplayacağımız için çok sıvı olduğunda tutunamayacaktır. O yüzden ben boza kıvamını yakaladığım zaman tamamdır benim için. Evet, şu an daha kıvamlı oldu ve gayet güzel oldu. Şimdi ise hazırladığımız sosumuzu buzdolabına kaldırıyoruz. Karnabaharlarımız haşlanırken onlar da biraz daha soğusun. Şimdi ise karnabaharları tuzlu suda 10 dakika haşlıyorum. İkinci ipucumuz ise karnabaharları çok haşlamıyoruz. Yani yumuşak olmaması gerekiyor, çok fazla dağılabilir çünkü. Diri kalması çok önemli daha doğrusu. Şimdi ise dolaptan çıkarttığım soğuk sosumu sudan geçiririm. Soğuk sudan geçiririm. Karnabaharlarıma katıyorum. Hepsini karıştırıyorum. Aslında şöyle, normalde sosumuzu kızartmadan hemen önce bulayabilirsiniz ama bana bu daha pratik geliyor. Hem sosu daha iyi özümsüyor karnabahar.
Şimdi ise kızgın yağda karnabaharlarımı kızartacağım. Yağım kızdıktan sonra dolaptan çıkarttım ve aralıklı olarak birbirine yapışmaması için tek tek ilave ediyorum kızartma tencereme. Ve zaten çok çabuk kızarıyor. O yüzden kontrollü pişiriyoruz. Bütün karnabaharlarımız bitene kadar bu şekilde kızartıyoruz. Bu arada tempura kızartma tekniği geleneksel Japon lezzeti olarak biliniyor. Bu şekilde deniz ürünlerini, tavuğu ve sebzeleri hamura bulayarak muhteşem, içi yumuşak ve dışı çıtır çıtır lezzete kavuşturabiliyoruz. Onun dışında ben de özellikle kabakta çok seviyorum. Kabakta da denediğimde yine sizlere göstermek isterim elbette. Karnabaharlarımın en son hali bu şekilde. Gerçekten çıtır çıtır oldu. Ben ona KFC karnabahar diyorum. Çünkü şu an benim için KFC tavuk görünümünde inanılmaz leziz görünüyor ve yemek için sabırsızlanıyorum. Yanına ise tamamlayıcı eşlikçi yoğurt sos hazırladım. Çok basit, herhangi bir zorluğu olmuyor onun da. Süzme yoğurda çok az mayonez katıp tuz, karabiber, ardından çok az da maydanoz kıyıyorum. Bu şekilde sosum hazır oluyor. Çok da güzel oluyor gerçekten. Bandırıp bandırıp yemelik bir lezzet ortaya çıkıyor. Deneyeceklere ise şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.